Hello sevgili aslanlar. Evet, bu hafta Mars on beş Aralık'ta senin altıncı evinde ve yirmi üç Ocak'a kadar da burada. İş tempon hızlanacak. Daha çok çalışırsın ama bu sabırsızlık ve stresi de arttıracaktır. Ve vücut daha hassas olacağı için dikkat ediyorsun. Yorgunluk, uyku ve sindirim sorunlarına karşı. Evet, enerji artıyor, motivasyon da hızlanıyor. Ama bu sabırsızlık da getireceği için bazı çatışmalara sebep olabilir. Zaten iş ortamında rekabet de artacağı için iş arkadaşlarınla aranda kavgalar ve çatışmalar olabilir. Ne yapıyorsun? yirmi üç Ocak'a kadar diplomatik olmak durumundasın ve yeni bir iş fırsatı da çıkabilir. Ya da bir çalışanınız ya da iş ortamından birileri işten ayrılabilir. Yeni kişiler de işe gelebilir ve senin erkek kardeşin ya da erkek kardeşi figürü ile ilgili bir kişinin hayatında bir yeni bir gündem olabilir ve senin beslenme, diyet, fitness, sporla ilgili yeni bir başlangıcında olabilir. Bu arada günlük rutinin de hızlanacağı için yetişmek durumunda kalacaksın birçok işe. Acelecilik verecek, çok dikkat ediyorsun yaralanmalara karşı da, tamam. Ve senin ev işleri de artacağı için, hızlanacağı için ne yapıyorsun? Onlarda da daha sakin oluyorsun ve ara ara dinleniyorsun. Sağlık çok önemli. Sabır testindesiniz ev hanımları siz de bu arada. Ve daha sonra yirmi Aralık'ta bir yeni ay var. Senin beşinci evinde. Yeni ay yeni başlangıçlar demektir, değil mi? Yeni bir aşk başlayabilir. Yeni bir ilişki başlayabilir. Gebelik haberi alabilirsin. İlk çocuğunuz hayatında bir döngü başlayabilir. Ve evet, hayattan çok keyif alabilirsin bu ara. Yeni yeni başlangıçların da olacak aşkla ilgili ve keyif alacaksın. Ama işte şu kare açılar olmasaydı. Şimdi evet, Satürn Neptün kare açısı olduğu için sen şimdi bazı kişilerin yalanlarına karşı çok dikkat ediyorsun ve önlemini alıyorsun. Duyduğun her şeye hemen inanma, doğru mu yanlış mı diye sor. Başka, mutlaka bir zorluklar çıkacak, engeller çıkacaktır. Ama dediğim gibi senin sekizinci evde tetiklendiği için ne yapıyorsun? Sen ailedeki yaşlı kişilerin sağlık sorunlarıyla ilgilenirsen ya da konu her ne ise onların gönüllerini alırsan çok daha güzel bir yeni başlangıç yapabilirsin. Tamam mı? Anlaştık. Ama sen bu parayla ilgili, finansla ilgili korkularını artık yen, özgürleş. Anlaştık. Ve daha sonra evet, bu yeni başlangıçlar olacaktır her şeye rağmen ama şimdi tohum atıyorsunuz ve Mart iki bin yirmi altı, Mart'ın sonlarına doğru bu attığınız tohum büyüyecek. Hemen olmayacak, acele etmeyin ama emek vereceksiniz, tamam mı? beşinci evle ilgili konularda ne Başlangıç yapıyorsanız, çünkü bu yeni ay kadersel bir yeni ay. Kadersel yeni başlangıçlar olacak eğer harekete geçerseniz. Tamam mı arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Mart sonuna kadar emek veriyoruz. O tohumu ne yapıyoruz? Büyütüyoruz çok güzel bir şekilde. Şimdi size bir ayetle anlatacağım. Ne yapmanız gerektiğini anlayacaksınız. Enbiya suresi seksen yedinci ayet Yunus peygamberimizin duasıdır ve Zünnün adıyla geçer Kur'an'da ve balık sahibi diye anılır. Çünkü onu bir balık yutmuştur. Evet, ilk rivayete göre Hazreti Yunus kavmini imana davet etmiş ama onlar yüz çevirdiği için Yunus peygamber de öfkeli bir halde oradan ayrılmıştır. İkinci bir rivayete göre ise kavmi azabı hak etmişti ama tövbe ettiler ve azap onların üzerinden kalktı. Ancak Yunus peygamber bu ilahi süreç tamamlanmadan oradan ayrıldı ve bir gemiye bindi ve o gemi batmak üzereyken yüklerin hafiflemesi için bir kura çekildi ve bu kurada da Allah tarafından Yunus peygamber çıktı ve onu denize attılar. En dibe, en karanlıkta onu dev bir balık yuttu ve o balığın karnında şu dua etti arkadaşlar. Bakın çok önemli ve söylüyorum çünkü çok kısa ve siz de ezberleyip söyleyin diye. Dedi ki La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu mine zalimin. Türkçesi diyor ki senden başka ilah yoktur. Sen noksanlıklardan uzaksın. Şüphesiz ben kendi nefsime zulmettim, haksızlık ettim diyor. Tamam. Ve bu duayı ettikten sonra Allah onu balığın karnından çıkartıyor. Yani arkadaşlar burada Hazreti Yunus'un hatası neydi? Aceleci olmaktı ve ilahi süreç tamamlanmadan orayı terk etmekti. Yani bizim bu hafta yapmamamız gereken, ders almamız gereken bu kıssada. Şimdi ne yaptı? Balığın karnında Satürn hatasını kabul etti. Değil mi? Ve sorumluluk aldı. Biz de bunu yapıyoruz Satürn. İki, ne yaptı? Neptün teslimiyete geçti. Biz de bunu yapıyoruz. Üç, ne yaptı? Balığın o dua ettikten sonra balığın karnından çıktı ve kadersel yeni bir başlangıç yaptı. Biz de dualarla çok güzel bir şekilde evet sorumluluk alıyoruz teslimiyette, akışta ve daha sonra kadersel yeni başlangıçlar inşallah gerçekleşiyor arkadaşlar. Tamam, bu kıssayı unutmuyoruz ve korkmuyoruz. Korkuyla yeni bir şeye başlayamazsınız. Korku duyduğunuz hiçbir konuda yeni başlangıç yapamazsınız arkadaşlar. Ve size de söylüyorum. Ben duyduğum ya da okuduğum ya da aldığım bilgiyi ben kendi tecrübe etmeden sizlerle paylaşmıyorum. Bu çünkü kul hakkına girer. O yüzden bu ayeti, bu söylediğim mutlaka her zorlukların ve sorun ne olursa olsun okuduğunuz zaman bakın Allah onu Yunus Peygamber'e balığın karnından çıkarıyor. Sizin hangi dertlerinizden çıkarmaz ki Allah? Çok güzel, çok etkili bir duadır bu arkadaşlar. Evet, bakalım yeni başlangıçlar ama Mart iki bin yirmi altı sonunu bekliyoruz, tamam mı? Aşk, gebelik, çocuk geliyor size.
Ve üçgen açılar var. Zaten hayattan çok keyif alacağın bir döneme giriyorsun sevgili aslan. Sadece para konularından artık özgürleş. Kaygı yok, korku yok. Üstüne basa basa söylüyorum. Bakalım. Bak. Dönüşüm demek. Bu dönüşüm arkadaşlar, yani eskiyi bırakıyorsun. Eskiyi bırakmaktan korkma. Bakın dedim zaten, geçmişi bırakın, ders alın. Tamam, o da aldığınız derslerle geçmişe takılmadan yeniye doğru yol alın. Çok güzel şeyler sizi bekliyor ve yeni bakış açısıyla bırakın artık geçmişi eski yılda. Görüşürüz. Love you.